Manzarayı da arkamda görün diye biraz kendimi kıyıya koydum. Güneş de buradan vuruyor. Umarım iyi bir görüntü ve açı oluşturabilmişizdir. Seste de sorun yoksa arkadaşlar ben yüksek müsaadenizle başlıyorum. En sonki videoda biliyorsunuz kitap okuma tekniğinden bahsedecektim. Aslında teknik diyorum ama çok teknik kısmına girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yeterince teknik konulardan bahsettik şimdiye kadar. Bu videoları bilerek böyle çerezlik, basit, sohbet havasında geçmesini arzu ettiğim şekilde böyle çekiyorum. Bazı arkadaşlar şunu diyor, ya bu anlattıklarını zaten biz biliyoruz. Bunu niye anlatıyorsun? Büyük bir özgüvenle çıkmışsın bunları anlatıyorsun falan gibisinden tepki gösterenler olabiliyor. Arkadaşlar benim amacım zaten sohbet havasında bazen bazı videoları çekip size sunabilmek, aktarabilmek. Yani ben bunu bilerek yapıyorum. Çünkü hakikaten kanalımdaki videolarıma bakacak olursanız öyle spesifik ve teknik konulara girdiğimiz oldu ki onlar çoğu insana ağır geliyor. Ben de biraz daha diğer kitleye, biraz daha böyle basit bir şeyler isteyen kitleye hitap edebilmek adına böyle videolar çekmeye çalışarak karşınıza çıkmaya çalışıyorum. O yüzden gene böyle basit sohbet havasında bir video olacak yani baktığınız zaman. Öncelikle ben kendim kitap okuma alışkanlığını nasıl edindim, nasıl kazandım? Bu alışkanlıktan çok kısaca, bu alışkanlığın tarihinden bahsetmek istiyorum. Aslında arkadaşlar benim kitap okumadan önceki ilk alışkanlığım çizgi roman dediğimiz, gazetelerin verdiği Texas Tom Mix gibi çizgi romanlar olur ya. Onlarla ben okuma alışkanlığı kazanmaya çalışıyordum. Bu da yaş olarak kabaca 10, 11, 12, 13 yaşlarıma tekabül eden, İşte ilkokuldan ortaokula geçiş evresi diyebileceğimiz şekilde o dönemler gazete biz bir kere çok sık bir şekilde okurduk. Önce ondan bahsetmekte fayda var. Yani bizim eve gazete hep girerdi. Hafta içi girdiği oluyordu. Hafta sonları zaten asla es geçmezdik. Öyle söyleyeyim. Bazen birkaç farklı, birkaç fazla gazete girdiği oluyordu. Yani öyle tek bir gazete almazdık. İşte akşam alırdık, sabah alırdık, Hürriyet alırdık. Tabii eski sabah ve akşamdan bahsediyorum. Yani bugünkü sabah ve akşam aklınıza gelmesin. <laughs> Onları alırdık. Her cumartesi pazar birkaç farklı gazete olurdu. Gazetelerin verdiği o kuponlarla biriktirerek aldığımız işte dergi oluyordu, kitap oluyordu, çizgi roman oluyordu. Onları ben çocuk yaşımda toplayıp alıyordum. Yani o kupon biriktirme işine, o faaliyete biz son anda yetişmiş bir nesiliz diyebilirim. Yani kendi adıma konuşacak olursam 95'li olarak o kupon işleri artık kalmadı tabii biliyorsunuz ne yazık ki. Çünkü gazete diye bir şey kalmadı. Artık telefonlara girdi her şey. Neyse, Texas'tan çok fazla okuduğum ve biriktirdiğim bir koleksiyonum vardı. Yani şu kadar falan olmuştu. Çok ince bir böyle bir kitapçık şeklinde diyeyim. İncecik. Toplam 25-30 sayfadan mürekkep şekilde gazete yanında veriyordu. Akşam gazetesi veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Her pazar olması lazım. Her pazar günleri o Texas'ı ben mutlaka alır okurdum. Sonra Tom Mix'te okudum ama Tom Mix'i çok sevmem arkadaşlar. Texas bana da daha çok hitap etmiştir. Çok daha maceraperest bir yaşamı vardır <laughs> Çelik Bilek'ti değil mi? Çelik Bilek. Onun çok güzel bir hayatı vardı. Ben çok büyük keyif alarak her pazarı böyle adeta iple çekerek bekliyordum ve alıp okuyordum. Aldığımız çeşitli çizgi film dergileri oluyordu. Ya böyle Sünger Bob gibi, ne bileyim Çakmak Taşlar gibi çeşitli dergiler böyle hani tam çocuklara yönelik ama çok kapsamlı dergiler. Hani beyin fırtınası yaptıracak tarzda dergilerdi. Oyun dergileri aldığım oluyordu. Film, oyun, biraz daha böyle işte dijitale yavaş yavaş kaydığımız dönemlerden bahsediyoruz tabii, işte o 2005, 2006, 2007 yılları falan. O çizgi roman, gazete, dergi vesaire bunlarla ben okuma alışkanlığı kazanmaya çalıştım. Aslında yani bununla kazandım diyebilirim. Çok sık okuyordum. Çok sık bir şekilde. Gazeteyi mesela elime aldığım zaman hiç bırakmazdım. En baş sayfasından başlardım. En son sayfasına kadar. Yani kimisi mesela şöyle yapıyordu. Gazeteyi çeviriyordu en arka sayfasından. Spor sayfasını açıyordu. Spordan da anlayışımız tabii bizim burada sadece futbol maalesef. Futboldaki olan biten gelişmeleri işte oradan okuyordu en arkadan. Ben öyle yapmıyordum. En ön yüzünden başlıyordum. İşte o gündeme oturmuş o zamanki olaylar, gündelik diğer olaylar, çeşitli köşe yazıları, komik nükteden yazılar, fıkralar veya bilgilendirme amaçlı yazılan yazılar falan. Hepsini okuyordum. Hiç sıkılmadan yani en azından birkaç saatimi ayırdığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Böyle bir 2 saatimi, 2,5-3 saatimi falan ayırdığımı hatırlıyorum. Dediğim gibi bu ilkokuldan ortaokula geçiş evresinde bu şekilde bir okuma alışkanlığı kazanmıştım ben. Sonrasında lise zamanıma geldiğim zaman işte romanlarla, tarihi romanlarla tanışmaya başladım. Çok böyle güzel birkaç tane çok o alanda yazılmış etkili, insanı etkileyici birkaç kitapla tanışmıştım. Mesela bunlardan ilk aklıma gelen Turgut Özakman'ın yazmış olduğu Cumhuriyet kitabı vardı. Cumhuriyet 1 ve 2 olması lazım hatta. İki ayrı şekilde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Lise 1 ya da 2 zamanı okumuştum onu. Lozan konferansında verdiğimiz mücadeleyi anlatıyordu. Turgut Özakman biliyorsunuz çok iyi bir araştırmacı. Roman dilinde de onu çok güzel bir şekilde okuyucuya verebiliyor, aşılayabiliyor. Çok keyif almıştım. Aslında yani bugün baktığımda ağır gelebilecek, yani nispeten bir ağırlığı olan bir kitaptı ama çok büyük bir keyif alarak okuduğumu hatırlıyorum. İsmet Paşa'nın Lozan Konferansı'na gidişi, orada uykusuz kaldığı günler, geceler, devletlerin temsilcileriyle yaptığı o münakaşalar, girdiği hararetli kavga boyutundaki tartışmalar falan, onları anlattığını hatırlıyorum. O gerçekten çok güzel bir kitaptı. Onun gibi böyle biraz romanvari şekilde okuduğum kitaplarla okuma alışkanlığımı daha da pekiştirmeye, daha da geliştirmeye başlamıştım lise zamanlarında. Sonrasında çok daha tabii derin, çok kapsamlı kitaplar da okuduğum oldu. Akademik kitaplara yönelmem tabii üniversiteye geçiş zamanında oldu arkadaşlar. Yani üniversiteye artık girdiğimizde, adım attığımızda romanları bir kenarda bırakmak zorunda kaldık. Videonun sonlarına doğru söylemeyi düşünüyordum bunu ama yeri gelmişken söyleyeyim.
Ben şu görüşteyim açıkçası arkadaşlar. Kimse alınmasın, gücenmesin. Tabii ki herkesin kendi kişisel tercihidir. Herkese saygımız var. Yani insanları yargılamıyorum, yadırgamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama şöyle bir durum var. Yani ömrü boyunca eline romandan başka hiçbir kitap almayan insanları kitap okumuş kategorisinde ben pek sokamıyorum arkadaşlar. İşte ben kitap okumayı çok seviyorum. 7/24 kitap okuyorum. İşte hemen şu kitabı bitirip şuna başlıyorum falan diyor. Ne okuyorsun diye soruyorsun. İşte roman. Yani roman, roman, romandan başka hiçbir şey okunmuyor. Bence bir yerden sonra artık bu insanlar kitap okuma vasfını yitirmeye başlıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Romanlara tamamen karşı değilim. Roman okunur. Bugün benim pek vaktim yok. Bugün hala ben de okumak istiyorum. Çok kaliteli yazarların ki Türk Edebiyatı'nda gerçekten dünya düzeyinde yani klasmana girebilecek şekilde, bir sıralamaya girebilecek şekilde çok kaliteli yazarlarımızın çok kaliteli kitapları var. Çok kaliteli romanları var. Ben de bugün hakikaten okumak istiyorum onları ama vaktim el vermiyor. Şunu söyleyecektim. Bir yere kadar elbette roman okunur ama bir yerden sonra artık kendinizi geliştirebileceğiniz, zihninizi daha da yormanız gereken kitaplar okumanız lazım. Ya ben bunu şununla açıklıyorum ki bunu aslında ESG söylemişti bizim sosyal medyada ki ben de katılırım kendisine. Kitap okumayı vücut geliştirmeye benzetmişti. Vücut geliştirmede biliyorsunuz hep işte ne yapıyorsunuz? Daha sık idman yapmaya, antrenman yapmaya başlıyorsunuz. İşte ağırlığınızı arttırıyorsunuz. 3 kilo kaldırıyorsunuz, 5 kilo kaldırmaya başlıyorsunuz falan değil mi? Hani 20 şınav çekiyorsunuz, 40 şınav, 50 şınav çekmeye başlıyorsunuz vesaire. Kitap okuma durumu da aslında öyle. Kendinizi yormanız gereken, zihninizi çok fazla şekilde yorması gereken kitaplar alıp okumanız lazım ki bir yerde donup kalmayın. Hep o gelişimi gösterebilin. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani o gelişmeyi gösterebilmeniz lazım. Zaten Türkiye'de tabii ki kitap okuma oranları ne yazık ki çok düşük. Bu az sayıda düzenli şekilde kitap okuyan insanların da birçoğu maalesef eline romandan başka hiçbir kitap almıyor. Ya ben bunu doğru bulmuyorum. Ben bunu doğru bulmuyorum arkadaşlar. Açık bir şekilde söyleyeyim. Ben tabii hani alanım gereği akademik tarzda kitaplar okuyorum. Akademik lisanda yazılmış kitaplar hep okuyorum. O kitaplar tabii çok ağır olabiliyor. Beni bayağı yorabiliyor. Bazılarını açık söyleyeyim idrak edemediğim oluyor yani. Bazı kitapların bazı bölümlerini veya hiç yani gitmeyen, akmayan kitaplar oluyor. Bırakmak zorunda kalıyorum ama bırakmak zorunda kalsam da tabii çok nadiren olur bu. Bırakmak zorunda kalsam da hiçbir zaman hani ben bu kitapları artık almaktan vazgeçeceğim, bu kitaplarla arama bir mesafe koyacağım şeklinde bir düşünceye hiçbir zaman kapılmadım. Hep aldım, almaya devam ettim ve kendimi zorladım. Tıpkı vücut geliştirme gibi zihninizi, beyninizi zorlamanız lazım. Zorlamanız lazım ki gelişim gösterebilirsiniz bu noktada. Bir gün bir büyüğümle şöyle bir diyalog geçmişti aramda. İşte benim okuduğum bir kitap vardı. Böyle siyasi, sosyal mevzularla alakalı yazılmış, dönemin röportajlarını da içeren bir kitaptı. Onu gösterdiğim zaman baktı, WhatsApp'tan konuşuyorduk. İşte böyle birkaç sayfa falan attım kendisine. Alıntı yapmak istediğim şekilde böyle bir sayfa attım.
İşte okudu falan. Güzel dedi. Yani güzel yazmış yazar falan dedi ama sonra baktım birkaç sayfa daha atmıştım ben ona. Sonra baktı ve dedi ki ya sen bu tarz ağır kitapları nasıl okuyorsun ya? Bunlar gerçekten ağır kitaplar. Sen bunları nasıl okuyorsun demişti bana. <laughs> Bunu hiç unutmuyorum. Ya aslında bana soracak olursanız evet, dediğim gibi bazen çok sıkıldığım oluyor. Keyif almadığım da oluyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zorluyorum kendimi. Yani zorlamak zorundasınız. Roman dediğimiz şey en nihayetinde kimisi işte gerçeklerden esinlenerek yazılmış, gerçeklere dayanarak yazıldığı iddia edilen kitaplar var. Kimisi ve büyük bir çoğunluğu tamamen yazarın hayal dünyasından çıkmış kurgu şeyler. Bir insanın aklından çıkan tamamen kurgusal bir şeyi niye okuyayım ki diyorum hatta bazen. Hayal dünyanızı işte geliştiriyorsunuz. Zihninizde tabii bazı tasvirler daha iyi oturmaya başlıyor falan. Ama dediğim gibi yani bir yere kadar bence onun faydasını görebilirsiniz. Sürekli böyle basit düzeyde romanları okuyarak kendinizi geliştiremezsiniz arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ben buna biraz karşı bir insanım. Roman okumaya tamamen karşı değilim, yanlış anlaşılmasın. Onun harici arkadaşlar şundan bahsedeyim. Kaç saat okuyorum? Ne kadar vaktimi ayırıyorum? Her gün mü okuyorum falan. Bu sorulara kendimden örnekler vererek gene biraz cevaplamaya çalışacak olursak, kitap okuma konusunda ben kendimi şartlandırmıyorum ve sınırlandırmıyorum. Yani illa ben bu akşam şu saatte şu kadar sayfa kitap okuyacağım, bu kadar saat kitap okuyacağım demiyorum. Bunu zaten yapamazsınız bu şekilde. Ben ne yapıyorum? Yazın kitap okuyamadığımdan bahsetmiştim daha önce. Yazın kitap okumayı ben sevmiyorum. Böyle ortam cıvıl cıvılken. Hep çünkü dışarı çıkıp sosyalleşmek istiyorsunuz. Yani bir odaya kapanıp da orada sayfa sayfa kitap okumak biraz insanı boğabiliyor. Onu yapmayı ben çok sevmiyorum. Kışın hep okuduğumdan bahsetmiştim. Yani kışın odama kapanıp işte dışarıda böyle kar, kış, kıyamet, o fırtına koparken işte bir sıcak bir kahvemi alıp, çayımı alıp okumayı seviyorum. Genelde akşam vakitleri 10'dan 11'den sonra ki süreçte işte 1'e, 2'ye, 2.30, 3'e kadar bazen okuduğum oluyor. Birkaç saatimi ayırdığım oluyor. Hele kitap akıcıysa, çok keyif aldıysam, ağır bile olsa, o kitap ağır bile olsa okumaya çalışıyorum. O saatlerde okumayı seviyorum. Ortalama kaç sayfa okuyorum diye soracak olursanız valla ona da çok dikkat etmiş değilim. Yani dikkat edilecek hususlar değil bunlar ama kimisi merak ediyor, soruyor. Onu da cevaplayayım. Değişiyor ama ortalama kabaca bir 50-60 sayfa kadar okuduğumu söylemem lazım. Çok zevk aldıysam, çok keyif aldıysam, çok akıcı bir kitapsa 100 sayfayı gördüğüm oluyor. 90 sayfa, 100 sayfa, 110 sayfa falan okuduğum oluyor. Çok sıkıldıysam, gitmeyen bir kitapsa, akmayan bir kitapsa ve benim de hani o anlık ruh halime bağlı olarak şevkim yoksa, motivasyonum pek yoksa o zaman da yani kabaca 20-30 sayfa kadar anca okuyorum arkadaşlar. Sıkılıyorum çünkü kendi alanımla ilgili böyle çok ilgi duyduğum bir kitap bile olsa tabii ki sıkıldığım oluyor yani. 20 sayfa falan okuyup bırakıyorum, kıyıya koyuyorum. Sabah kalktığımda mesela okuduğum oluyor. Kahvaltı öncesi hemen yatağımda böyle alıp başucumda durur kitap. Hemen alırım. Bir 30-40 sayfa daha okurum.
İşte kapatırım, ondan sonra akşam devam ederim. Yani akşam saatlerinde gene 10'dan 11'den sonra falan. Bu şekilde bir okuma pratiğim var benim. Şu kadar saat aralığında şu kadar sayfa okuyacağım diye kendinizi kısıtlamayın. O çok mühim değil arkadaşlar. İşte atıyorum bir saat içinde 50 sayfa bitireceğim. Bir saat içinde 80 sayfa bitireceğim falan. Yani bunu demeyin, zaten yapamazsınız bunu. Yani çok sıkılırsınız, kitabı böyle elinizden fırlatıp atmak isteyebilirsiniz o an için. <laughs> Yani hepimiz en nihayetinde insanız. Sıkıldığımız oluyor, çok keyif aldığımız oluyor. O anlık ruh halimize göre bu durum değişiyor. O yüzden kendinizi kesinlikle şartlandırmayın. Gittiği yere kadar okuyun. Gittiği yere kadar. Ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bu ara mesela ben okuduğum bir kitap vardı, bıraktım. Bırakmak zorunda kaldım. 150 sayfa kadar okudum. Bıraktım çünkü pandemi arkadaşlar, işte bu yeniden kapanma sürecine girdik. Hep evdeyiz tabii doğal olarak, yani böyle bir süreçte. Hep evde olunca tabii insanın şevki, motivasyonu çok ciddi şekilde düşüyor, kırılıyor. Benim de bayağı kırıldı. Zaman zaman kendimi çok kötü hissettiğim oluyor açıkçası psikolojik anlamda. Bıraktım yani, okuduğum, hatta böyle bayağı lezzet aldığım bir kitap vardı. Bırakmak zorunda kaldım. Büyük ihtimal devam edemeyeceğim gibi duruyor. Yaz geliyor zaten, önümüz yaz. Belki hiç bilmiyorum ama önümüzdeki Eylül'e, Ekim'e kadar okumayabilirim. Yani önümüzdeki sonbahara kadar elime hiç kitap almayabilirim. Böyle yapıyorum ben. Motivasyon önemli. Kitap okuma konusunda motivasyon önemli. Motivasyon kazanmak için de ne yapılır? Ona biraz cevap vermeye çalışayım. Yani en başta söyleyeceğim şey arkadaşlar, telefonlarınızı lütfen elinizden bırakın. Telefon çok fazla vakit yiyor. Instagram olsun, Facebook olsun, işte YouTube, ne bileyim Ekşi Sözlük, Twitter, WhatsApp, Telegram falan. Yani bazı insanlar var. Mesela ben görüyorum hani benim içinde olduğum gruplarda, işte bir Telegram grubunda falan adam, kadın artık kimse ya sabah akşam 7/24 o gruba giriyor, hiç çıkmıyor oradan. Yani böyle saçma sapan sohbetlerin içinde vakit öldürüyor insanlar. Yani bunu yapan çok fazla insan var. Arkadaşlar lütfen bunu yapmayın. Vakit dediğimiz şey çok kıymetli bir şey. Çok kıymetli ve zaman su gibi akıp geçiyor. Bu zamanı çok etkili bir şekilde kullanmak mecburiyetindeyiz. Telefon, sosyal medya çok fazla vakit yiyor. Bunu elinizden bırakmanız lazım. Telefonları elinizden atmanız lazım arkadaşlar. Onu peşin peşin söyleyeyim. Sosyal medyada tabii benim çok vakit geçirdiğim oluyor ama hep kendimi kısıtlamaya çalışıyorum. Yani bir frenlemeye çalışıyorum kendimi diyeyim. Instagram'da mesela ortalama harcadığım süreye bakmıştım. Ayarlar kısmında mı vardı? Nerede vardı? Valla tam emin değilim. Ortalama günlük 39 dakika harcıyormuşum. İyi dedim ya, o kadar fazla harcamıyormuşum. Hani biz saatlerce vakit harcamıyormuşum, onu gördüm. 39 dakika iyi. Biraz daha böyle 30 dakika altına çekmeye çalışsam çok güzel olacak <laughs> benim için. Çünkü sosyal medyanın bir dezavantajı, ki en büyük dezavantajı bence, hızlı tüketime sevk ediyor sizi. Ben bundan daha önce bahsetmiştim. İşte oradaki gönderileri hızlı bir şekilde açıp okuyorsunuz. Hemen işte Instagram'ı kapatıp YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'da böyle 3-5 dakikalık videoyu izleyip kapatıyorsunuz. Twitter'a giriyorsunuz. Twitter'dan çıkıyorsunuz. WhatsApp'a giriyorsunuz falan. Yani böyle hep kayboluyorsunuz onun içinde. Ve bu durum sizin işte elinize bir kitap aldığınız zaman O kitabı sayfa sayfa sabır gösterip de okumanıza engel oluyor arkadaşlar. Engel teşkil ediyor. Yani o çünkü toleransınızı, o sayfa sayfa kitap okuma toleransınızı minimuma indirgemiş oluyorsunuz. Tolerans gösteremiyorsunuz yani. Sabırlı davranamıyorsunuz. En büyük handikap orada. İşte bu duruma düşmemek için telefonu elinizden bırakacaksınız. Başka alternatifi çözümü yok bunun arkadaşlar. Ya bugün özellikle Z kuşağında benim maalesef görebildiğim bir durum bu. İnternet dünyasında kendilerini gerçekten kaybediyorlar. Yani biz hep işte kitap okuma oranlarının çok düşüklüğünden bahsediyoruz değil mi? Benim öngörüm, naçizane şahsi öngörüm, önümüzdeki gelecek 10, 20, 30 yıl içinde öyle tahmin ediyorum. Kitap okuma oranları daha da düşecek. Bu bahsettiğim internet çılgınlığından dolayı arkadaşlar. Daha da düşecek. Yani çünkü bugün Z kuşağı maalesef uzun uzun bir şeylere tahammül edemiyor. Ya hemen sıkılıyor, işte bir kumandaya basıp işte televizyonu kapatmak istiyor, YouTube'u kapatmak istiyor. Girdiği bir videoyu hemen kapatmak istiyor. Hocasını, öğretmenini dinleyemiyor. Uzun süreli işte ders kayıtlarını hemen kapatıyor değil mi? Bugün uzaktan eğitim sürecinde ders kaydını hemen kapatıyor veya hızlandırılmış bir şekilde dinlemeye çalışıyor falan. Bunları gelecek yıllarda çok daha fazla bir şekilde yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Z kuşağı özelinde konuşuyorum. Bu bağlamda kitap okuma oranlarının da daha da düşeceği kanaatindeyim. Çok zor, çok zor kitap okuma oranlarının artması. Söyleyeceklerim bu kadar kabaca, özetle. Çok da fazla vaktinizi almayayım, çok uzun video olmasın çünkü gene bu bağlamda uzun videolar izlenmiyor arkadaşlar ne yazık ki. Tahammül gösteremiyor insanlar çünkü. Ben bunu burada bitireyim. Güneş de tesirini kaybetmeye başladı. Bir buluta girmeye başladı yavaştan. Zaten akşam vakti. Çok fazla karanlığa kalmadan videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın diyeyim. Kendinizi muhafaza etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.